Merhaba arkadaşlar, bu bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ee, arkadaşlar benim bu i, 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 ikinci videom. Ee, kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like, like atarsanız ve abone olursanız baya bir sevinirim arkadaşlar. Ee, Ee, lan ar arkadaşlar adam geliyor. Oo. Şu bak arkadaşlar. Bu ne, bizi iyi kestik. A a ama nasıl kestim gördünüz mü? Anam anam. Lan. Lan. Ö öldük arkadaşlar. Arkadaşlar aklımda iki tane bir challenge var. Bu bu da bu, bu da bir yürümeme challenge ve zıplamama challenge yapacağız. İlk önce bir şey yapalım. Ee, yürümeme challenge yapalım. Hadi başladık. Arkadaşlar challenge'ımız baya bir eğlenceli olacak. Ee, arkadaşlar benim bu ikinci videom ee, benim bu ikinci videom olduğu için şey baya bir mutluyum. Ben daha kanalımı dün atmıştım. Yok la. Oğlum ben ne zaman açmıştım? Yok yok. He. Tamam arkadaşlar hatırladım. Ee, şey. Dünden sonraki gün ve dünden sonraki gün açmıştım. Ben ben benim de altı tane abonem var. Arkadaşlar ben efendim. Ee, şey arkadaşlar e, babam çağırmıştı da artık yapacak bir şey yok yani, o, o yüzden de sesi kapatma zorundaydım. Neyse arkadaşlar artık biz şey yapalım. Man, arkadaşlar e, ben yürümeme challenge'ını unutmuştum. O zaman biz tekrar yapalım ya. Yani yapacak bir şey yok. O, unutmuşuz yani. O, galiba ben bunu unutmamam lazım arkadaşlar ya. Benim tek zıplamam lazım. Abo arkadaşlar baya baya bir tehlikeli yerde başladık. Anam oğlum. Lan lan arkadaşlar ya ya ya. Ya anam adam geliyor. Arkadaşlar adam geliyor. Arkadaşlar biz bizim bir çalılara saklanmamız lazım. Lan lan oğlum bak adam ol he.
Arkadaşlar iyi iyi kesmedim mi? Arkadaşlar e, ben konuşamadığım için, adam aşırı ısıttığım için şey yapamadım, konuşamadım, o yüzden savaşmak önemli. Bir de arkadaşlar e, ben çok mutluyum he video çektiğim için. Anam lan, oh Allah'tan çalıdayım. Ama arkadaşlar şuradaki Mortis benim ya, ya, ya anam internet çek çekmiyor lan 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 internet çekmiyor. İnşallah kaçma kaçmayı başarırım. Lan geç geçsene Edgar. Lan oğlum. Ah arkadaşlar çok iyiydi. Şimdi biz arkadaşlar benim bir tane challenge'ım kaldı ya. Oh oh. Onu yapamayacağız maalesef. İşim çıktı. İşim çıktı arkadaşlar. otuz dakika sonra ya, ya da elli dakika elli dakika sonra çekerim.